Bu çocuğu seviyorum ya.
Halimde sakince takılırken TikTok'ta olanların fedaisi benmişim gibi
Son böyle TikTok'la ilgili bir şey bu. Bundan sonra açmayacağım. İçim sıkıldı.
Instagram'dan bana bir sürü şey attınız. Ve bugün onlara bakmak gibi bir hata yapacağım.
Aslı cringe'ler bence buradadır. Bence sağlam toplamıştır <laughs> cringe'leri. Artık oyuna gir ya. Yok uyumaz Oğuzhan. Girmeyeceğim daha oyuna.
Lan, lan adama yardım edin. Ne oluyor oğlum adama? Bir de cellat geldi yazmış. <laughs> Uf adamım be. İşte bu. Önünde niye yağlar var? Bir dakika yorumlara bakacağım. Orada tam beş yüz elli yedi lira.
Bu dansa çalışacağım bu arada.
Ya sen bunu yazıyorsun da bir telefonunu göster. <laughs> Eee?
Ulan bunu biz desek ağzımıza sıçarsınız amına koyayım. Ne kadar ayıp bir şey ya.
O makasla mı? Oo! Biri bu şakayı benden çok daha ağır yapmış.
Demek ki sağlam birine denk gelmemiş. Bize denk gelse spiral
Ya siktir, bunlar da sosyal medyadaki koca yaraklar. Hepsinin minimum otuzdan <laughs> başlıyor, tövbe yarabbim.
Taşıyla çeker. Ha, yorumlar daha komik lan. Ya ne güzel bir aşk işte. Neye kudurdunuz da attınız bunu buraya? Ne yazıyor? Dolar on iki olunca Türkiye. Ya oğlum bir dakika, şu an videonun konseptini değiştirdim. Sadece yorumlara bakıyorum abi.
Bakayım geçmişime, yalancı gözlerine.
Ya abi bak fikir güzel de bak şunu bir öğrenemediniz. Bak şimdi. Cidden sandığınızdan daha kolay.
Aa yapacak bak.
Size hemen gösteriyorum bunu. Bak şimdi sandalyeni alıyorsun, tamam mı? Tam burada doğru yerde kesmek. Bir dakika, ceket getirmem lazım. Bak şimdi tam o arada bunun momentumunu kaybetmiyorsun. Bak tam düşerken, anladın mı? Bak böyle geliyorsun. Hop. Bu kadar ya. Çok basit.
Bu kadar ya. Tertemiz yaptı bu arada. <laughs> Harbi güzel yaptı lan.
Anladın mı? Bak böyle geliyorsun. Hop.
Bak hiç durdursam bile anlamıyorsun.
Bu kadar ya. Çok basit. Son kameraya seksi bakış atarken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah demeyi unutmuşuz.
Ne?
Yok yok.
Ne? Müstakbel helalim. Evimin ekmek getireni ilk defa sokakta gezmeme izin verdi. Abi çıldıracağım. İlk defa. <laughs> Sadece tefaya takılıyormuş değil mi? İnanılmaz ya.
Yok yok. İroni bu.
Şaka, şakadır, şakadır.
İroni. İroni bu.
Türk komandosu et yerse. Çok seviyorum ya.
Oğlum hastalık.
Türk komandosu bağırsak enfeksiyonu yaşıyor olmasın?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ay.
O alan çok iyi konsept aslında. Konsept dediğim arkaya çok güzel e, kaşmir mi bu ne bilmiyorum, böyle bir siyah perde, siyah üst, siyah koltuk, siyah mikrofon. Çok güzel bir arka planı bence. Yayıncılara tavsiyemdir, yapın. Kaşmir değildir de bu arada.
Lan hala devam mı ediyor? Bir şey soracağım. Bu ortalama daha ne kadar devam ediyor? Bayağı devam ediyormuş. Evet. Tamam, pilavcı reklamı mı bu? Et çıkıyor, bir sürü pilav var. Oğlum bu hiç bir reklam fikri değil ki. Tencereden çıkan adam pilav yiyor. Bizim tenceredekini yememiz gerekmiyor mu? Kızlarda düştüğüm dört şey. Kapalı olması. bir elli bir altmış boyralarda ol... Boy... Boyra? Boyra mı yazıyor lan? Hı hı. Başka? Gamzeli olması. Söz dinleyecek. Tamam, her satıcının bir alıcısı olabilir. Kızlarda düştüğün dört şey bunlar olabilir. Ama kızlar da buna düşüyor mu gerçekten lan? Yani bak şu sahneden anlayacağım kadarıyla havalı bir şey söyleyip onu dövmeye başlayacak. Ama bu ne söyleyebilir? Hani mahalleme girme seni döverim. Ee, hayırdır baba falan. Biraz yaratıcı bir şey gelir mi acaba?
Of of, eski sevgilim aklıma geldi.
Hangisi kanka?
İşte onu hatırlayamadım.
Yani beklentiyi yüksek tutmak benim suçum, tamam. Kas yerine kemik çalışıyor galiba. <laughs> O. Abisi. Uf. Eee şimdi ne olacak?
Ölmeden aşklara bak bir ara. Bende senin gibi var bir yara.
Ne oldu amına koyayım lan? Kim vurdu lan çocuğu?
Iıı. Şimdi kızın abisinin üstünden atlıyorsun, sonra vuruluyorsun. So- son ölmek istediğin poz bu mu yani? Sol taraftaki kaldırıma bakarsanız ağzındaki kan efektinin nereden kaynaklı olduğunu anlayabilirsiniz.
Ya abi siz misin ya? Buna mı odaklandın ya?
<laughs> Tek sorun ne biliyor musun? Buradaki suikastçı karakterinin pozu. Hani okulda beni sinir edenlere kırk sekiz saat sabredip ertesi gün çok feci patlayan ben.
<laughs> Vurduktan sonra.
Ya. Nerede lan? Baba bak sen sinirlenme görmemişsin. Beni TikTok'ta kırk sekiz saat gıcık edenler. Hiçbir şey aklıma gelmedi söyleyecek lan.
<laughs> Şak diye kesiyor ya. Vay be.